Evet. Ne güzel.
Gelin de şu tuşa basın ya. Bak ne güzel, görüyor musun? Alev efekti falan. Allah, ben bastım yanlış.
Yetenek.
Adamı ızgara yaptım.
Ee. Hayır. Dur, E'ye basacağım.
Hakan içinden geçti.
Sen de execution olarak ne veriyor?
Can.
Ben de X P.
Evet. Bakmıştı.
Neyse lan. İyi. Geliyorlar. Şu ateşleri hiç sevmiyorum ya.
Hepsini yukarı al ya. Ha. Para. Of, götüne soktum.
Allah'ım ya. Bitti mi acaba? Aa evet lan. Bölümler sanki kısaldı.
Yok ya, hızlı geçiyoruz biz. İyi oynuyoruz onu.
yüzde on beş ver lan. Al. Şeyden dolayı. Ha.
Senin X P şeyin var, yine ben senden fazla alıyor.
İşte.
Black Forest açsana.
O nerede?
Solunda, Castle'ın sonunda.
Castle nerede?
Ha o.
<clears throat>
Burada oynadığımız bölüm.
Evet.
Ama video çekmedik herhalde burada. Evet, çekmedik.
Çekemedik.
Çekemedik, oyun kırıldı. Yine kırılırsa
Artık ne yapayım yani?
ya bir daha kırılırsa Crytek'i tebrik edeceğim. Ya yazık ya. Camış gibi adamlarız. Sıska bir adamı içimiz sokuyoruz.
Kimi sokacağız tabii.
Tabii onlar da bize sokuyorlar.
Yani onlar seni tek başına yakaladığında ne yapıyor?
Aha.
Heh. Oldu mu? Ha, oluyor.
Oldu. Neye göre oluyor ya?
Ne bileyim, keyfine göre herhalde. Aa, ok atıyorlar.
Hani?
Ş- şuranın üstünde lan.
Of. Oku savuşturdum da ha. Bak şimdi. Hareket budur.
Öldürdüm birini. Şeyler geliyor.
Gel gel yanıma gel. Hepsi buraya geliyor. Ya buraya gelsinler işte. Daha iyi olur.
Aa, Q'ya basıyorum ya, hepsi sersemliyor. Hepsini eyle öldürebiliyorsun yani.
Oha.
Adama.
Adama bıçak işlemiyor artık. Kaç kat yağ tabakası varsa. Biri bize hala ok atıyor ama ya da sapıttı.
Hayır, atıyor ya. Sadece şeyin arkasına atmaya çalışıyordu o. Bak sana attı.
Aa bundan da alın. Tara tara.
Oha, uçtu adam. Ağlamıyorum.
O ok attı, bir şey olmadı bana.
Çünkü şey yapıyordum. Şey yap.
Şey yapıyor.
Evet.
Fokus alıyor.
Ayağında.
Bundan sonra bir skin değiştirelim ya. Sıkıldım ben bu karakterden.
Ben de. Bir de onun canım var ya.
Işıklandırma çok güzel değil mi?
Evet. Ama suratlar pek iyi değil sanki.
Suratlar zaten hepsi aynı ya. Adamlar maskeleme ihtiyacı bile duymamış. Gel.
Tamam.
Aa kapanmıyormuş. Ağaca bak.
Ne oluyor lan, kalkıp kalkıp iniyor. Aynı şey kalkıp inmiyor. İnmedi mi?
Arena değişiyor ya.
Şaşırdılar.
Suya bak be.
Ok atıyor la. Bizim okumuz yok mu ya?
Kazık var.
Sadece kazık mı var? Bir de o şey mi var?
Evet.
O yere bağlı.
Evet.
Taşınabilir olmayan kocaman.
Oradan da atıyor ya. Aa, aşağı düştü öldü lan. Sanki çok da yüksekten düştü de.
Belki kafa üstü düşmüştür.
Sırt üstü. Ah oluyor. Olmadı.
Oh yeah. Olmadı lan, can veriyor.
Ee, gelmeseler.
Ay sersemlemedi bunlar.
Demek bunlar da olmuyor.
Keşke olsa. Oha, sıkılıyor bu seyirciler.
Allah'ım ya, sıkıştırdılar.
Oo, iki balyoz yedim.
Öleceğim.
Sakın ölme.
Hayır. Az daha kaza basıyordum.
Canın varsa zor durumdaysan iyi.
Yok.
Lan!
Öldüm. Kurtuldun mu?
Kurtuldum. Can içene kadar girdi.
Evet.
Geçmiş olsun.
Başarılı. Rank altı olduk lan.
Buna lan continue seçeneği var. Bir dakika ya.
Ne yaptın?
Odadan çıktım diyeyim. Kıyafet mi alsam diyorum da saçma sapan şeyler çıkıyor. En iyisi ben şeylerimi şeylerimi güçlendireyim.
Kaç altın var?
iki yüz doksan altı.
Aa süper.
Skin'i değiştir.
Tamam dur.
Daha yakışıklı bir şey alalım.
Çenesi olmayan şey alacağım.
Çenesi olmayan mı?
Pardon, çenesi vardı değil mi? Ama çizimlerde çenesi yoktu onun.
Survivor açalım ya.
Bir dakika dur. Buradan aldıklarım nereye gidiyor?
Ne aldın ki?
Ya zırh mırh aldım hiç gelmedi.
Gözükmüyor sen işte üstünü değiştirme yerine gideceksin, orada çıkıyor zaten.
Tamam, oradan baktım zaten.
Orada da mı görmedin?
Evet.
Belki de paran yetmemiştir, aldın sanmışsın.
Para gitti. altı yüz on dokuz vardı. Aldım.
Ya oğlum almışsındır o zaman, sen görmemişsindir.
Bu Diana kadar boş bir karakter yok.
Tanrı.
Evet.
O zaman sen ne istersen Apollo al. Can veriyor. Of. Karizmaya bak. Bendeki yakışıklı. Sen benim şeyimi aldın.
Neyi?
Benim hacıyı almışsın.
Ha, lanetli olan.
Benim suratım yok herhalde.
Doğmadan önce almıştım.
Bakalım ne kadar hayatta kalacak.
Survival mı?
Şişko muyum ben?
Hayır. İyi söyle göster. Zırh.
Aynen zırh öyle gösteriyor. Ben aslında
Gitsin.
ben fitim. Ya biz hiç ölmeyiz ki. Sonsuza kadar devam eder. Aa ben hala hareket çekiyor sandım.
Ne oldu lan?
Canımız düşüyor lan.
Yo, benim düşmüyor.
E benim düşüyor. Ya Survivor modundan bu herhalde.
Evet. Büyük ihtimal. Mesela bende bir şey yok. Bir şey yapıyoruz diye mi oluyor acaba? Ceza gibi. Oha, o ateş neydi?
Gerçi bana pek bir şey olmaz. Can geliyor E'ye basınca.
Belki de
Tanrı'dan dolayıdır.
evet. Hani veriyordur ama can. <laughs> Onun karşılığında da can alıyordur.
Hakan, birbirimizin cümlelerini tamamlıyoruz. Bu demek oluyor ki.
Ne ruh ikisi.
O Survivor bonus.
Evet. Öncekinde de böyle olmuştu. Ondan sonra canımız düşüyordu. Aa, canım düşüyor sanki. Aa, dolu lan.
Lan hadi.
Aa, her yer kazık lan. Ben Q'mu niye kullanmıyorum?
Aşağıda lav falan var.
Evet. Dur dakika, hiçbirine karışma. Oha, ne oluyor? Aa, bir şey vuruyor, vuruyor.
Gitmemiz lazım.
Vuracaklar buraya.
Ha ok var lan. Diyeceğim de bir yere gitmemiz lazım. Bir yeri göster. Lan oraya mızrak mı atacağım? Aa öldüm hacı.
Dur bir dakika. Aa, süre var.
Canımız iniyor.
Sen oraya nasıl gittin?
Aşağı indim. Geçmiş olsun.
Ben oraya gelene kadar. Ekran karar şey kırmızılaşıyor.
Süre git çıktım on saniye.
Evet, öldüm. Durduk yere.
Oha sen ne kadar çok X P almışsın.
<laughs> Şeyden dolayı çok E'ye bastım. Demek fark ediyormuş.
İyi skin değiştirelim o zaman. Ben uyuz oldum adama. Şişko mudur nedir?
Ben kendi karakterimi alıyorum direkt skinsiz. Araya kaçacak hacı, araya kaçacak.
Tabii.
Yoksa olmaz.
Abi bir dakika lan, bizim aldıklarımız Tier ikiydi değil mi? Ben, evet gelmiş eşyalar. Ben görmemişim.
Değil mi? Tier ikiye tıklıyorsun.
Evet. Onu unuttum ben. Bu ne lan, hiçbir şey gelmemiş adam gibi. Ben de ben ana, ana karakteri alacağım ben de.
Değil mi? Giydiğimiz şeyler gözüksün biraz.
Yani. Yeter be, ne loadingmiş. Ha.
İşte bu.
Ne görüyor musun?
Seni göremiyorum. Yine yağmur yağıyor. Oğlum ben burayı seçmedim ki.
İşte.
Ne garip ya. Bakayım sana.
Benim koluma bak.
Senin koluna değil de götüne bakmak lazım.
Aynı.
Oğlum kafalık da mı aynı?
Geliyor.
Oh göte bak.
O neydi be? Aa. <clears throat> Bir şey mi yandı?
Ne?
Bir şey mi yandı, o ses neydi? Aa, heykel var.
Can veriyor oğlum, boşu boşuna kullandırttırdı. <laughs>
Kullanmadan nasıl biliyorsun?
Ya simgesi var ya.
Görmedim. Ok. Ama ok geliyor.
İşte göt budur.
Ya şu anda Q'm olacaktı.
Adam oku bana atacaktı.
Ee.
Bunlara at. Her yerden ok yiyorum ya. Adam memelere bak, sütyen takması lazım bunu.
Sarıldılar lan birbirlerine. Oo. Ah, yine ok atmaya başladılar.
Da zaten atıyorlardı.
Ha, ben de yeni gördüm o zaman.
Adamlardan denk gelmiyor ki bize. Bak.
Gel buraya gel. Sen kime ok atıyorsun lan? Oyuna odaklanamıyorum. Bir daha skinsiz oynamam bu oyunu ben.
İşte. Adam gibi zırh alman lazım.
Aynen. Adam gibi külot almak lazım.
Farklı bir şey yaptı lan.
Toplanın beyler. Bakın bakın bir şey yapacağım şimdi. Bakın bakın ben bak götüme bak ne kadar güzel. Bak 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 ışık çıkıyor.
Ee. Ha, yakacağız.
Oğlum zaten yanmış, söndürüyoruz. Yağmur yağıyor söndürmüyor. Üstüne biraz su dökmemiz lazım.
Hmm. Sen Crytek'ten daha mı iyi bileceksin?
Crytek abimizdir.
Nereden gideceğiz ya? Aa, burada geliyorlar.
Lider burada. Lideri ben alıyorum. Utanmaz zarlanmaz. Lider olacak bir de yanında adamları getiriyor.
Ne oldu?
Işık olsun.
Diyorum. Lep lep olsun.
Hadi be, E'ye basamadım. Hakan odaklanamıyorum.
Odaklanma.
Video kaldırılacak ha çıplaklıktan dolayı.
Ah.
Ölüyor.
Öl ya. Aa, sıkılıyorlar.
Yapma abi. Abi yapma.
Q, Q'na bas var.
Q yok ki basayım.
De varsa diyor. O zaman E'ye falan kullan. Yoksa öleceğiz.
Merak etme, ben hepsinden basacağım teker teker. Oha canım doldu. Apollo sağ olsun. Apollo! Rank atladım.
Oh be. Ee, kazıklar.
Gel şuna bas. Takla atıp şekil yapacaktım, yapamadım.
Rezil oldu.
Şimdi bunu niye yakmışlar?
İşte birinin heykeli ağaçtan yapılma. Vurdum işlemedi.
Hakan yalnız bırakıyorum beni. Olmuyor böyle.
Oo. Oh be.
Öf. Adama neler yaptım ya. Aklın almaz.
Niye fakir mi? Alamıyor.
Hakan.
Ne?
Bir şey demek istemiyorum. Bazen susmak en güzel cevaptır.
Ne
İşte bu!
Ateşe bak.
Yaraba.
Ben yedi olamadım.
Oh canıma değsin, senden fazla X P almışım. İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin devam etmesini istiyorsanız beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz.